Hepinize merhabalar. Gördüğünüz gibi önümde harika bir kuzu kürek var. Kuzu kürek ne demek? Kuzu kolun sadece incik kısmını ayırıyorsunuz. Elinizde bu kalıyor arkadaşlar. Bu en güzel tandır şeklinde pişirilir. Bugün de bunu yapacağız. Şimdi kanalda genellikle böyle mangal içeriği vesaire olduğunda herkesin uygulama imkanı olmuyor. Ama böyle fırında, airfryer'da yaptığımız tarifleri daha fazla kitle yapabiliyor. O yüzden de sizden bu anlamda çok fazla istek geliyor. Birçok kişi iki kişi, üç kişi yaşadığı için hani bu kadar bir et için de fırını çalıştırmak istemiyorlar. Elektrikten de tasarruf etmek adına airfryer'da yapmak istiyorlar. Bugün bunu yapıyoruz. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Şimdi elimde az önce de dediğim gibi kuzunun kürek kısmı var. Benim tandır olarak en sevdiğim yer diyebilirim. Gördüğünüz gibi hem üzerinde kendinden bir yağı var, hem de bu kol kısmı olduğu için hayvanın ağırlığını taşıdığı için bağ dokuları gelişmiş olan kaslar. Eğer bunları çözdürebilirseniz çok güzel, keyifli bir yemek olur size. Şimdi yapılacak olan işlem çok basit. Etimizin üzerine şöyle çok derin değil bakın. Bu şekilde çizikler atıyoruz. Yağlı kısımları biraz daha derin açabilirsiniz. Et olan kısmın sadece bıçağı üzerinden gezdirin. Arka kısmında çok ihtiyaç yok ama yine oraya da şöyle bir inceden geçelim. Bu tuzun içine daha iyi geçmesini sağlayacak. Aynı zamanda da yağlı olan kısımların daha güzel çıtırdamasını sağlayacak. Şimdi üzerinden tuz. Bolca arkadaşlar. Bunu normal steakler gibi düşünmeyin. Hani biftek tuzlar gibi değil. Bol bol tuzlamanız lazım ki bu kalın bir et, bu onun içine geçmesi gerekiyor. Zaten bir kısmı pişerken akar gider. Karabiber. Şimdi benim kullandığım kuzu kıvırcık kuzu arkadaşlar. Biliyorsunuz ben <laughs> özellikle söylüyorum bunu ama yani bu bizim bir değerimiz. Yani dünyanın en iyi kuzusu arkadaşlar bu. Trakya kıvırcığı ve Balıkesir kıvırcığı. İkisi zaten aynı ırk denebilir. Birbirine çok yakındır. Ben Balıkesir'i bir tık daha fazla beğeniyorum. O yüzden de özellikle de bizim bu bölgede bunu alıyoruz. Şimdi buna sadece tuz ve karabiber yeterli. İsteğe bağlı biraz sarımsak tozu da eklenebilir. O da zarar vermez. Evet arkadaşlar, bugünkü misafirimiz Youban markasının S T dört yüz elli modeli. Farklı farklı airfryer'ları kanalda incelemeye devam ediyoruz. Özellikle incelediğim airfryer'larda da bir öncekinden farklı bir şeyler olsun. Hem siz hem ben bir şeyler öğrenelim istiyorum. Bu modelin de yine kendine has çok güzel özellikleri var. Birazdan bahsedeceğim. dört buçuk litrelik bir airfryer arkadaşlar. bin beş yüz watt gücünde airfryer özelliği var. dokuz yüz watt gücünde de buhar jeneratörü var. Diğerlerinde olmayan bir özellik. Ben hep diyorum ya, benim profesyonel fırınımda aslında airfryer mantığıyla çalışıyor diye. Şimdi airfryer'lar yavaş yavaş ona doğru yaklaşmaya başlıyor.
Şimdi hazneyi bu şekilde açtığımız zaman arkadaşlar dört buçuk litrelik bu şekilde bir haznesi var. İçerisinden şu aparat çıkarılabiliyor. Şimdi dokunmatik bir ekrana sahip. Yukarıdan açtığınız zaman şöyle bir menü karşılıyor. Böyle resimli enteresan bir menüsü var. Burada birkaç tane farklı modu var. Mod ne demek? Şöyle anlatayım. Mesela Airfryer'a bastığınız zaman şurada Airfryer'la alakalı ayarlar ve hazır menüler aktif oluyor. Bu tarafta Steam'e bastığınız zaman Steam buhar demek arkadaşlar. O zaman e, mesela Airfryer'ı hiç kullanmadan sadece buharla pişirebileceğiniz yemekleri de yapabiliyorsunuz. Yani buğulama gibi veya işte bu buharda mantılı, buhar, buhar ekmeği vesaire gibi o tür şeyleri de yapma imkanınız var. Arada bir de hibrit modu var. Hibrit moduna bastığınız zaman da hem airfryer hem steam modunu, yani buhar modunu aynı anda kullanabilmenize olanak veriyor. Öteki taraftan burada yoğurt modu var. Şimdi yoğurt moduna girdiği zaman dereceyi çalıştırmıyor arkadaşlar. Hani yoğurdu mayalarız da fırına koyarız ya. Aslında onun gibi bunun içine koyduğunuz zaman sekiz saate kadar zamanlamayı artırabiliyorsunuz. Diğer taraftan bir de dehydration, yani kurutma fonksiyonu var. Kurutma modunda da dereceyi otuz derece ile seksen derece arasına sabitliyor. Çünkü daha üstünde kurutma yapamazsınız. Süreyi de yirmi dört saate kadar ucunu açık bırakıyor. Bu da güzel bir özellik çünkü kurutma işlemleri uzun sürdüğü için normal şartlarda saatte bir gelip kontrol edip tekrardan başlatmanız gerekiyor. Bunu da akşamdan hazırlayıp sabaha kadar isterseniz üç saat beş saat ayarlayıp geceleyin biter, sabahleyin görürsünüz. Bu özellik de güzel olmuş. Şimdi derece olarak Airfryer moduna aldığımız zaman maksimum iki yüz dereceye kadar çıkabiliyor. Yine standart Airfryer'larda olduğu gibi altmış dakikaya kadar süre belirleyebiliyorsunuz. Hibrit modunda, yani işin içine buhar girdiği zaman aslında Airfryer'ın verdiği derecenin çok bir anlamı kalmıyor. Çünkü bu bölmeye koyduğumuz suyu içeride buhar jeneratörü kaynama noktasına gelip içeri salıyor. Bu ne işe yarıyor? Biraz sonra da zaten anlatacağım ama şöyle şu bölgeye suyu ekleyelim. Ben bunu daha önceden biraz kurcaladım. Hatta kendi kendine temizleme özelliği falan da var. Birazdan yine bahsedeceğim. Şimdi buraya suyumuzu koyduk arkadaşlar. İçme suyu koyuyoruz bu bölgeye. İçme suyumuzu buraya koyduğumuz zaman burada bakın şimdi Steam'e geldiğimde derece yüz dereceye kadar, yani yüz derecede sabitleniyor. Çünkü buhar zaten kaynama noktasından sonra oluştuğu için içeride yüz derece olarak sabitlemiş. Bunun dışında bir de burada bakın temizleme modu var. Şöyle bastığınız zaman kendisi içeride o buhar fonksiyonunu kullanarak cihaz kendi kendine temizliyor. Ben daha temizlemeyi çok kirlendikten sonra denemedim. Şimdilik bunu kapatalım. Bakın temizlik fonksiyonunu birazcık çalıştırdıktan sonra buharları görüyor musunuz? İçerisinde buharla yıkıyor ve şöyle dibinde şu an suyu var. Ve bakın şöyle içinden şimdi Su geliyor. Çok kısa bir süre tutmamıza rağmen bu şekilde o buharla iç tarafını temizliyor. Görsel olarak da açıkçası çok şık. iki bin yirmi ikide tasarım ödülü almış. Bu arada Delta servislerle de anlaşmaları varmış. Türkiye çapında Delta Servis A ile, e, bakım ve tamirat işlemlerini yapıyorlarmış. Şimdi artık tarife geçebiliriz. Şimdi kapağı açtım. Etimizi yağlı tarafı üste gelecek şekilde içeri aldım. Şimdi buradan programı çalıştırdım. İlk etapta Airfryer modunda. Şimdi burada farklı farklı şeyler çıkıyor. Ama bizim burada önemli olan kendi derecemiz. İlk etapta iki yüz dereceye, süre olarak da yirmi dakikaya ayarlayıp çalıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada boyut olarak da fazla yer kaplamayan bir makine. Ses olarak da şu ana kadar kullandığım cihazlar arasındaki en sessizlerden bir tanesi. Şu an buhar fonksiyonu kullanmıyoruz arkadaşlar. Şimdi etimizi içine koyduk. Önce airfryer moduyla, yani sıcak havayla dışını bir kızartmak istiyoruz. O yüzden de yağlı tarafını yukarı gelecek şekilde koyduk. Şimdi biraz o yağları bir kızartacağız. Kuzu kol böyle kısa sürede pişecek bir et değil. Birkaç saat pişmesi gerekir. Çünkü şimdi etler çeşitlerine göre farklı farklıdır. Özellikle hani bazı böyle sırt grubu etleri, butun bazı kısım etleri sadece pişirerek yenebilir. Yani bu ne demek? Şimdi etin bir pişmesi var, bir de yumuşaması var. Etler yapılarına göre değiştiği için arkadaşlar airfryer'larda biz bugüne kadar hep hani ızgarada yaptığımız tarzda etleri yaptık. İlk defa bugün hani fırında, taş fırınlarda vesaire böyle zaman vererek yapılacak olan bir eti yapıyoruz. Burada da buhar fonksiyonunun olması bizim bir anlamda işimizi kolaylaştıracak. Şimdi bu şekilde bırakalım. Bir yirmi yirmi beş dakika sonra kontrol ederiz. Şimdi ilk yirmi dakikalık sürenin sonuna geldik. Şöyle bakın. Üzerini gayet güzel kızarttı. Şimdi daha devam edeceğiz ama. Dediğim gibi bu öyle kısa bir süreç değil. Şimdi biraz arkasını çevireceğim. Şöyle arka kısmını çevirdim. Tekrardan yine airfryer moduna alıyorum arkadaşlar. Yine iki yüz derecede yirmi dakikada arka tarafını kızartacağım. Şimdi ilk etapta böyle kızartarak devam edeceğiz. Ondan sonra farklı bir pişirme şekline geçiyoruz. İkinci yirmi dakikalık sürenin de sonuna geldik. Şimdi bir kontrol edelim. Şöyle bakın. Gayet güzel kızarttı. Şimdi tekrar üst tarafını çeviriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi iki tarafını da güzelce kızarttık. Bu işleme başlamadan önce su haznesinin dolu olduğundan emin olun. Şimdi bu bölme sekiz yüz elli mililitreye kadar su alabiliyor. Şöyle içerisine doldurduktan sonra kapağını kapatıyorum. Şimdi tekrardan start'a bastım. Bu sefer artık Hibrit olarak devam edeceğiz. Burada da süre olarak altmış dakika. Zaten maksimum altmış dakikaya ayarlanabiliyor. Bu şekilde başlatıyorum. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Önce airfryer modunda iyice dışını bir kızarttık. Şimdi hibrit mod dediği zaman buhar takviyesi yapıyor. Şu an içerisindeki et aslında pişme anlamında belli bir dereceye geldi. Yani bir miktar pişti. Ama şu an yediğiniz zaman içerisindeki bağ dokular erimediği için kayış gibi gelecek. Yani aslında pişmiş de olsa et daha çözünmedi. Şimdi tandır etlerin farkı budur. İçerisindeki bağ dokular erimesi, dağılması lazım ki biz lokum gibi yiyebilelim o eti. Şimdi bu arada bakın buradan artık buhar çıkarmaya başladı. Şu an burada koyduğumuz suyu kullanarak buhar üretiyor ve şu an cihazın içerisine veriyor. Bu da bize ne katıyor? Şu an içeride o buharın sıcaklığıyla da aynı zamanda pişmiş oluyor etimiz ve et İçeride nemli bir ortam varsa kendi suyundan fazla kaybetmez arkadaşlar. Ee, biz hani barbeküde açıp devamlı sprey yapıyoruz ya, hani belli aralıklarla. Bunu yapma sebebimiz eti nemli tutarak kendi suyundan vermesini engellemek. Burada buhar işlevi de aslında bunu yapmış oluyor. Şimdi bıraktım. Bu şekilde bir saat devam edecek. Bir saat sonra geleceğim. Hala işimiz bitmedi bu arada. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yarım saatlik süre bitmek üzere. Şimdi bir kontrol etmek istiyorum tekrar. Şöyle bakın. Yani şu an içeride suyu da bayağı var. Şöyle şu ön tarafında şimdi fark ettim bunu. Şöyle suyu tahliye etmek için bir yer var. Şu an buhar desteğiyle pişirdiğimiz için içeride su da biriktiriyor bu arada. Kuzunun kendi yağı ve suyu buraya akıyor. Şöyle alt kısmından fazla suyu süzebiliyormuşuz. Bunu da ben şimdi öğrendim. Şimdi içerisinde etimizin durumu gayet güzel bakın. Şu an o ilk kızarttığımız şekil gayet güzel duruyor. Şimdi etlerin biliyorsunuz pişme dereceleri var. Normal şartlarda steak tarzı etler en az elli dört, en fazla yetmiş bir dereceye kadar pişirilmeli. Ondan sonra zaten yenmez o et. Şimdi bu tür etlerde ise durum farklı. Eti sadece pişirmek yetmez demiştik. Çözmemiz lazım. Bunun içerisindeki kolajen yapılar doksan dört derecede çözünmeye başlıyor. Ta ki yüz yüz iki derecelere kadar bu devam ediyor. Ne kadar bu sıcaklıkta beklerse o kadar iyi çözülmüş lokum gibi bir et yersiniz. Şimdi bizim bunu takip edebilmek için termometre kullanıyoruz. Etin iç sıcaklığını termometreyle ölçüyoruz. Şimdi benim şöyle bir termometrem var, hep kullandığım. Şöyle etin en derin diyebileceğimiz noktasına. Bir tane bu taraftan koydum.
Garanti olması açısından bir tane yeterli normal şartlarda arkadaşlar ama hani garanti olsun, takip edebilelim diye ikinciyi de bu taraftan koyuyorum. Şimdi bakın şu an bir tanesi doksan altı, bir tanesi doksan dereceyi gösteriyor. Yani et artık çözülmeye başlamış demek oluyor ki şu an toplamda bir saat on dakika olmuş oldu. Çok kısa bir süre. Yani bunun bu kadar kısa zamanda bu noktaya gelmesi açıkçası baya baya, e, iyi bir sonuç diyebiliriz. Dedik ya, ne kadar burada kalırsa o kadar rahat çözünür. Yani yüz dereceleri falan bulmak çok daha işinizi garantiye alır. Ben şimdi bu şekilde tekrardan kapatıyorum. Zaten az önce kurduğum program bakın otuz bir dakikadaydı. Oradan devam ediyor. Yanlışlıkla kapattım arkadaşlar. Aslında program kaldığı yerden devam ediyordu. Ben yine buradan devam ettireyim. Bu arada daha benim zamanım var. Ben etin böyle iyice çözülmesini istiyorum. O yüzden de tekrardan altmış dakikalık bir süre ayarlayacağım. Tekrar başlattım. Şimdi bu arada bir suyunu da kontrol edelim. Çünkü bir daha gelip kontrol etmeyi düşünmüyorum. Şu an suyundan çok az miktarda kullanmış ama ben yine tamamlıyorum suyu. Ki susuz falan kalmasın diye. Tekrar üzerine ekimi yaptım. Bir daha bir saat sonra artık son kontrolü yapacağız. Ondan sonra tadımda görüşeceğiz. Şu an itibariyle otuz beş dakika daha geçmiş. Yani bir saat kırk beş dakika olmuş oldu. Bakın şu an yüz derecelere ulaştı. Zaten buharın da sıcaklığı yüz derece biliyorsunuz. Yani o yüz yüz beş arası bir şey olması lazım. Şu an aslına bakarsanız istediğimiz hedef dereceye ulaştık ama bir saat kırk beş dakika gerçekten çok çok düşük bir zaman. Yani ben bugüne kadar iki buçuk üç saatlerin altında daha hiç kuzu kolu pişiremedim. Pişirdiğim zaman da dereceye çıksa bile daha etin çözülmesine yeteri kadar vakit vermemiş olduk. O yüzden benim için de bir ilk olmuş oldu. Şunu bir açalım. Bu buhardan tekrardan su biriktiriyor. Şu alt kısmından akıtıyorum tekrar suyu. Şimdi bundan da bir pilav yapacağım arkadaşlar. Yani şu an şöyle göstereceğim. Gayet güzel. Şöyle bir de çatalla bakın. Şöyle kontrol ettiğim zaman artık aslında bayağı yumuşamış olduğunu görebiliyoruz. Yani normal şartlarda bu süre istediğimiz hedefe ulaşmaya yetti. Yani çıkarıp şu haliyle yiyebiliriz aslında ama hani benim hedeflediğim vakte daha zaman var. Yemeğe de daha zaman var. O yüzden ben sürenin bitmesini bekleyeceğim. Bu arada da bu e, içinden aldığım kuzunun kendi suyu ve bu buhardan oluşan suyun bir karışımı. Bunu da bir pilav yapmakta kullanacağım. Hatta şöyle yapabiliriz. Şimdi bu programı iptal ediyorum. Fikir değiştirdim. Şu an bakın buhar tahliyesini yapıyor. Şu an program bitti normal şartlarda. Şimdi buradan tekrar airfryer moduna geçiyorum. iki yüz dereceye ayarlıyorum. Son yirmi beş dakikalık Süreyi de tekrar kızartma modunda. Yani o üstü artık yeteri kadar buhardan nasibini aldı. Daha fazlasına bence gerek yok. Şimdi tekrardan şöyle bir üstü çıtırdasın diye airfryer modunda artık pişirmeyi de bitiriyorum. Normal şartlarda bu yaptığım benim pilav yaparken hani biraz daha etlerin çözülmesi için vakit vermek. Normal şartlarda bir saat kırk beş dakika yetti ama artık tadımda göreceğiz nasıl olduğunu. Yarım saat geçti. Bu arada makine kapanmış. Ben aşağıda pilavı yapıyordum. Şimdi artık beraber bir kontrol edelim. Şu an şöyle göstereyim size. Dışını biliyorsunuz son seferde bir kuruttuk iyice. İyice çıtır çıtır olmuş bakın. Görünüme bak. Artık proplarla işimiz bitti. Bunu da buradan alabiliriz. Şimdi bunun kendini bir temizleme modu var. Şu kenarda çok ses etmezse bir çalışsın bakalım. Yetişirse onu da gösteririm. Hacım hoş geldin.
Mustafa hoş bulduk.
İçerisi sauna gibi görünüyor. <laughs> Ben terledim vallahi. Buhar verdiği için baya baya sauna oldu içerisi.
Evet. Ya acayip bir şey yapmışsın. Bir bakalım gerçi yiyeceğiz ama ondan sonra yorum yapacağım ben.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar önden biliyorsunuz iyice buharda pişirdik. En son bir yirmi beş dakika yarım saat kadar da dışı çıtır olsun diye uğraştık. Bak şu an bak görüyor musun?
Evet ya şey. Ne bak bak.
<laughs> Direkt cips.
Vay anasını. En sevdiğim yeri.
<laughs> Aynen. <laughs> Şimdi nasıl piştiğini şöyle bakmamız gerekiyor.
Vay.
Hacı Baba.
Vallahi ben yorum sonra yapacağım dedim ya, şimdi yapayım arkadaş. Tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu. Bu tandırı yapmak için eskiden şey yapardık. Topraklara, Konyalılar çok yapardı bu. Topraktan fırınlar yapılırdı. Bilmiyorum lan şimdi bu alet bunu yaptı.
<laughs>
Vallahi bak pes. Yemin ediyorum pes.
Hem, hem de bak şimdi her şeyiyle gösterdim arkadaşlar.
Vallahi billahi pes. Şuraya bak arkadaş ya.
Bak.
Yok yok böyle bir şey ya. Yok.
Çıkar çıkar hadi. <laughs> Kem-, kemiğini de çıkar.
Vallahi yok Mustafa ya. Ay anasını. Ay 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 ya. Şuraya bak ya.
Evet.
Maşallah ya. Helal olsun. Ben daha bitti.
Evet.
Sevdim bunu. <laughs> Desene lan sen de bunu sev. Ama vallahi sevdim bunu ya. Bismillah.
Ee, evet.
Bismillah hacı.
Evet hacım. Evet. Bismillah diyelim.
Hı hı.
Arkadaşlar. <laughs> Zaten çok da anlatacak bir şey yok.
Vallahi yok.
Yani gördüğünüz gibi kemik cillop gibi çıktı.
Bir şey, bir şey eksik.
Tuz. Tuz.
Birazcık az koymuşsun.
Tuz.
Ben bunu harcamam.
Aslında koydum.
Vallahi tebrik ederim ya. Adamlar çalışıyor arkadaş.
Evet. Şöyle
Ay bismillah ya.
tuzladık.
Hı hı.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben de şöyle bir müsaadenizle tadıyorum. Vallahi çatalda durmuyor, et dökülüyor yani gerçekten. Müsaadenizle.
Ya böyle bir şey. Vallahi inanasım gelmiyor ya.
Vallahi <laughs> bak bitti.
Vallahi inanasım gelmiyor yani.
üç saniye mi beş saniye mi sürdü, gerçekten bitti. Arkadaşlar gerçekten çok iyi. Şimdi bak dışı nar gibi kızarmış.
Ya
Normalde biliyorsunuz tandırda aranan bir şey bak. Görüyor musun dışı nasıl? İçi de şöyle çatalla ez. O kadar yumuşak artık yani. Et hiç direnmiyor. on numara pişmiş. Şimdi burada gerçekten söyleyeceğim bunu. Şimdi ben daha önce hani bu tandırla alakalı çok denemelerim oldu yani. Profesyonel fırında da yaptım. Onda bile ben iki buçuk saatin altına hiç düşmemiştim. Ee, burada bu buhar desteğiyle alanın da küçük olmasıyla yani bir saat kırk beş dakikada normalde pişti baba bu.
şuraya bakayım. Bir de şunu yiyeyim bakayım. Çıtır çıtır.
Ye ye. Ye. Normal şartlarda bir saat kırk beş dakika aslında bitti. Ondan sonra kızarması için biraz da pilav yaparken vakit kazanmak için koydum. Gerçekten çok iyi süre. Zaten herhalde her şey belli. Şimdi şöyle müsaadenizle bir lokma daha.
Ya Mustafa bir de pilavdan yesek.
Pilav da onun suyuyla.
Vay anam dur bakalım ya. Hı hı. Aferin bak bu tam benlik olmuş. Tuzlu.
Şöyle.
Harika olmuş.
Vallahi harika olmuş. <laughs> Pilav da harika olmuş. Arkadaşlar o içinden çıkan kuzunun kendi suyuyla yaptım. Gerçekten çok başarılı. Bunu Hacı Baba şöyle bunun üstünü örteyim mi şöyle? Etli pilav mı yapalım? Nasıl?
Bak ya.
Şöyle kapatayım. He?
Hı hı.
Böyle bir sunum olmuş olsun.
Bir şey ya.
Şöyle de koyalım.
Vallahi hayret bir şey ya.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten çok iyi oldu. Şimdi ya ben de ilk defa Airfryer'da tandır yaptım. Şimdi şunu söylemem lazım. Normal Airfryer'larda hiç böyle sarmadan falan bunu yaparsanız etiniz kurur. Onu size söyleyeyim. Şimdi burada buhar takviyeli olması burada işi acayip değiştiriyor. Yani hem süre anlamında değiştiriyor, hem o yumuşaklık anlamında, hem sululuk anlamında. Gerçekten burada hani o buhar işi çok bir şeyleri değiştiren bir olay. O yüzden de hani normal airfryer'da bu sürelere uyarak yaparsanız etiniz kurur. Gördüğünüz son otuz dakika bile pişmiş eti dahi ne kadar dışını kuruttu. iki saat boyunca siz bu e, sıcaklığa maruz bırakırsanız doğal olarak etiniz kuruyacaktır. Onunla ilgili de İnşallah başka bir video yapalım. Bu konuda da birazcık yorumlarla bizi desteklerseniz inşallah normal hani buhar kazanı olmayan bir airfryer'la da nasıl yapılacağını gösterebiliriz size.
Vallahi devam be.
<laughs> Babam bir de dışarıdaydı. Karnı da acıktı herhalde ki şimdi tam senlik yani, götür.
Ya Mustafa böyle bir şey ya. Harika olmuş.
Evet arkadaşlar, Youban markasına bize bu ürünü yollayıp test etmemizi sağladığı için teşekkür ediyoruz. Bize bir inceleme fırsatı verdiler. Gerçekten güzel. Ben ürünle ilgili linki aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan siz kendiniz de inceleyebilirsiniz. Ürün gördüğünüz gibi işte yani üç dört kişilik ailelere kadar yeterli olduğunu düşündüğüm bir ürün. Bir kuzu kolu tam aldı. Hatta belki araya bir aparatla ikincisi bile konabilir. Çünkü yükseklik var. Denemek lazım. Şu anda kendi temizleme modunda çalıştırıyorum. Ama bu ne kadar sürüyor bilmiyorum. Halen daha buhar çıkarmaya devam ediyor. Şöyle bir bakayım. Bakın şu an <laughs> bayağı da temizlemiş yani.
Allah Allah. Vallahi oğlum bu senin yetmiş milyonluk şeyin gibi.
İşte onu diyorum.
Vay anasını ya.
Gitgide yanaşıyorlar.
Vallahi bak ya.
Arkadaşlar program hala devam ediyor ama bayağı temizlemiş yani. Yağları mağları sadece ufak tefek kalıntılar kalmış. Yani şu yapışan kısımlar. Ee, onun dışında <laughs> gayet güzel de temizlemiş. Valla ben beğendim açıkçası. Siz de aşağıdan inceleyip kararınızı verebilirsiniz. Var mı baba demek istediğim şey?
Ben daha çok beğendim.
<laughs>
Ben yemek kısmını da beğendim. Yani tam tandır olmuş Mustafa.
Evet evet evet.
Tam tandır olmuş yani.
Tamamen çözümde et. Gerçekten öyle ve çok çok kısa bir sürede.
Ya sanki odundan olmuş.
Yani bunu biliyorsunuz benim kanalımda fırında yaptığım tariflerde var. Yani üç buçuk dört saatin altında fırında dahi pişirmeniz bunu mümkün değil arkadaşlar. Yarı süresinde pişirdi bunu. Yani gerçekten başarılı. Özellikle küçük aileler için, hani böyle tek parça et için koca fırını çalıştırmayayım diye düşünen kişiler için gerçekten çok ideal bir çözüm.
Eline sağlık.
Afiyet şifa olsun inşallah.
Ben sabırsızlanıyorum. Devam edeceğim.
Tamam hacım, kapatalım videoyu, devam.
Kapatalım.
Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan Youban'a teşekkür ediyoruz bu ürünü bize yolladıkları için. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.